Yeni bir vlog videosundan herkese merhabalar. Bugün sizlerle Instagram'da daha önce paylaştığım buranın tanıtım videosu gelsin mi dedim bir mekana gideceğiz. Şu an hava oldukça sıcak ve Çeşme'de merkeze herhangi bir yere oturduğunuzda bu sıcaklığı hissediyorsunuz ve oturduğunuz yerden keyif alamıyorsunuz. Bundan dolayı Çeşme'ye gelen misafirlerimizin ve tatilcilerin birçoğunun bilmediği ama aslında çok güzel serinlemek için bir yer olan bir yere gideceğiz. Buranın adı Çeşmeköy. Buraya vasıtanız olmadan gidemiyorsunuz ne yazık ki. İlla bir aracınız ya da motorunuz olması gerekiyor. Ben de arkadaşım bekliyorum beni araçla almaya gelen. Onunla birlikte oraya gidip size oranın kısaca bir tanıtımını yapacağım. Çünkü geldiğinizde istiyorum ki Çeşme'de oldukça keyifli zamanlar geçirin. Bu keyifli zamanlara birazcık katkımız olursa ne mutlu olur diyerek rotamıza başlıyoruz. Hoşça kalın. Şimdilik. Çeşmeköy'den herkese selamlar. Bahsettiğimiz yere geldik. Burası Çeşme'de yükselti dağ diyemem. Çünkü dağ gibi büyük değil ama bir tepede kurulmuş ağaçlar içerisinde harika bir dinlenme, aynı zamanda yoga ve kamp yapabileceğiniz bir yer. Konaklama seçeneklerini ve diğer seçenekleri de size sonrasında anlatacağım. Ama isterseniz öncelikle şurayı biraz gezelim bakalım. Sonrasında detayları konuşuruz. Evet, Çeşmeköy'ün en güzel özelliklerinden bir tanesi şu gördüğünüz yemyeşil alan. Şu yan tarafta birazdan size detaylı olarak da göstereceğim. Deniz manzarasına karşı oturup kahve içebilir, kahvaltı yapabilirsiniz. Kahvaltı servisi de var buranın dışarıdan müşterilerine de. Ben mesela buraya gelip Çeşme'nin az önce bahsettiğim sıcaklığından kaçarak soğuk kahve içip serinliyorum. İşlerimi yapıyorum, kitap okuyorum, arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Arka tarafında buranın konaklama için çadır konaklamaları da var. Hem böyle standart çadırlar var hem de büyük çadırlar var. Odalarda konaklama seçenekleri var. Ayrıca şu anda popüler olan tiny house denen yapılarda da konaklamalar var. Tabii ben açıklama kısmına bu işletmenin bu bilgileri nereden ulaşabileceğinizi yazarım. Çünkü ben bu tarz bir konaklama ihtiyacı gütmediğim için açıkçası çok bilmiyorum. Fiyatları da bilmiyorum ama siz için soracağım fiyatları.
Ben şu anda bunun neresindeyim? Yani size niye burayı tanıtıyorum madem konaklama için tanıtmıyorsam? Tabii elbette konaklama için gelmek isteyenler de gelebilir ama benim buradaki en büyük niyetim Çeşme'ye tatile geldiniz. İşte denize gittiniz, bir şeyler yaptınız ama hani boştasınız. Bir yerde oturmak istiyorsunuz ama ferahlamak istiyorsunuz. Zaten şehirden kaçıp geldiniz Çeşme'ye. Yazın Çeşme ister istemez merkezi biraz kalabalık olabiliyor. Yani şehirden geldim yine o şehir stresini yaşamayayım diyorsanız atlıyorsunuz arabanıza, Çeşmeköy'e geliyorsunuz. Şu arkamdaki güzelliği yaşıyorsunuz. Yani çok keyifli, keyif alacağınız bir yer. Bu merkezde demiştim, çok sıcak demiştim ortalık. Mesela şu an burası esiyor. Yükselti tepede olduğu için ve şu an ben çekim ışık gelsin diye güneşteyim. Buna rağmen çok yakmıyor. Özellikle gölge kısma geçtiğinizde oldukça serin bir havayla karşı karşıyasınız. Bir de sessizlik var. Yani çok hoş, çok tatlı bir yer. Fiyatları da açıkçası çok yüksek bir fiyat değil. Mesela <clears throat> örnek vermek gerekirse tabii ülkede fiyatlar sürekli değişebiliyor ama ben bu tarihten itibaren bir örnek verecek olursam buraya gelip iki tane soğuk kahve bir de büyük şişe su aldığımda ödediğim para 100 lira. Yani çok da diğer işletmelerden aman aman bir pahalılığı söz konusu değil. Çeşme'de standart fiyatlandırmadan burada da aynı fiyatlandırmayı bulmak mümkün. O yüzden diğer işletmelere nazaran fiyat konusunda da mutlu edici bir özelliği var. Yavaş yavaş da yürüyorum çünkü size bir yeri daha göstermek istiyorum. Benim favori mekanım, yani favori yerim diyebileceğim bir yer. Özellikle bu saatlerden sonra yani 3.30-4'ten sonra güneş biraz daha dağın arkasında kalmaya başladıktan sonra çok güzel bir böyle seyir oturabileceğiniz bir yer var. Zaten gösterince daha iyi anlayacaksınız. Oraya yavaş yavaş yürüyorum şimdi. Ve hazırsanız oraya size göstereceğim. Hatta isterseniz oraya doğru bir çıkalım. Oranın manzarasının bir güzelliğini size göstereyim. <clears throat> Şurası. Hem böyle uzanabiliyorsunuz. Buraya şeyinizi koyuyorsunuz. Şöyle uzandığınızda manzara bu. Çeşme ayaklarınızın altında. Gördüğünüz şey sadece yeşil ve mavi. Zeytin ağaçları, çam ağaçları, deniz. Cırcır böceklerinin o güzel sesini duyuyorsunuz. Hazır çıkmışken yukarıdan da şöyle biraz göstereyim işletmenin konumlandığı yeri. Evet, benim anlattığım tarzıma aşağı yukarı artık alışmaya başlamışsınızdır. Çok böyle gereksiz bilgiler verme taraftarı değilim. Çok da video uzatma taraftarı değilim. İşletme bu. Yapacağınız aktiviteler bunlar. Burada kimler için güzel olabilir derseniz bence herkes için uygun ama mesela gerek Çeşme'de yaşayanlar için olsun, gerek tatile gelenler için olsun. Bazen buraya yazlıkçılar da geliyor. Yani yaz aylarını komple burada geçiriyorlar.
Misafirleriniz geldi ya da kendinizi şımartmak istediğiniz gelip burada şuralarda kahvaltı yapabilirsiniz. Çok güzel, hoş yer. Veyahut da benim dediğim gibi o şehrin gürültüsünden kaçmak, doğanın içerisinde güzel bir hizmet almak istiyorsanız çok uygun bir işletme burası. Yani ben o yüzden burayı tercih ediyorum. Hem işletme mantığı olarak çok güzel, kaliteli içecekler, kaliteli bir hizmet anlayışı var. Hem işletmenin sunduğu mekan oldukça hoş ve insanın ruhunu okşuyor. Bu vesileyle burayı da size tanıtmak istedim. Bu tanıtımlarımıza her geçen gün devam edeceğiz. Benim yaptığım tanıtımlarda tek bir niyet var. O da Çeşme'ye gelen insanların daha güzel bir şekilde tatil yapmasını sağlamak. Ne bu mekanla ne de diğer önce tanıttığım mekanların hiçbiriyle işbirliği içerisine girmiyorum. Zaten niyetim de sizlere bir güzel yerler tanıtmak olduğu için bu bence paradan daha değerli. Çeşme'ye gelen insanların güzelce tatil yapmasını istediğim için bu videoları çekiyorum. Sonuçta bağlamak gerekirse de bugün de sizlere Çeşmeköy'ü tanıtmaya çalıştım. Tabii konuşma bittikten sonra Çeşmeköy ile ilgili birkaç böyle fotoğraf ve video devam edecek. Onlara da bakabilirsiniz. Açıklama kısmına da Çeşmeköy ile ilgili hani burada konaklamak isterseniz nasıl konaklama bilgilerini alabileceğinizi de açıklama kısmına yazacağım işletmenin. Oradan da onlara da ulaşabilirsiniz. Instagram sayfasına da ulaşabilirsiniz. Diyerek bu videomuzda da size hoşça kalın diyorum. Esen kalın, sağlıkla kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle çok karanlık çıktık ama olsun. Zaten kendim de karanlığım. Hoşça kalın.